Arkadaşlar bugün de far temizleme yapıyoruz. Design Otogaz olarak işte abimizin arabası geldi. Farlar bu şekilde. Şimdi Ergin Usta da far parlatma yapıyor. İşte siz de görüyorsunuz.
Mükemmel.
Nasıl yapıldığını görün. Dükkanımıza buyurun. Bu far temizlemenin detaylarını daha sonra göstereceğim sizlere. Ama önemli olan buradaki makinesi. İşte yavaş yavaş görüyorsunuz. Tertemiz oldu, yeni gibi. Evet, sizce yeni far almaya gerek var mı? Kararı siz verin. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım.